Protein tozlarında kurşun bulundu. Peki bu senin sağlığın için ne demek? Ben bir nörobilimciyim. Yanımda ise nefroloji profesörü halam var.
Merhabalar.
Kurşun ölümcül, toksik bir ağır metaldir. Vücutta evet her gün aslında etrafımızda pek çok kurşun kaynağı ile karşı karşıya geliyor olabiliriz ama vücuttaki birikimi tüm organlarımızı çok kötü yönde etkiler. Beyin spesifik bakacak olursak kurşun, kadmiyum, cıva gibi ağır metallerin birikimi beyinde bilişsel bozukluklara, beyin hücrelerinin ölümüne yol açabilir. Kurşun zehirlenmesi vücutta ne yapabilir ve protein tozları sağlıklı mıdır?
Protein tozları doktor kontrolü altında alınması gereken bir takviye gıdadır. Kendi başımıza içtiğimiz zaman her türlü yükü vücuda olmaktadır. En başta da karaciğer ve böbrek üzerine. Protein tozundaki kurşun çok mu şaşırtıcı değil. Çünkü protein tozları ikiye ayrılıyor. Bir hayvandan elde edilen, bir de bitkiden elde edilen, bitki proteininden. Bitki proteininden elde edilen de daha çok bezelye ve pirinçten oluyor. Bitkiler çevremizdeki kurşunu absorbe ederler ve kendi içlerine atarlar. Bunun içeriğini kullanırsanız kurşuna maruz kalırsınız. O yüzden protein tozunda kurşun var mı? Vardır. Şaşıracak bir sorun değil. Toksik dozda mı? Şu anda iddia edilen değil ama devamlı kullanıldığı zaman kurşun zaten yıllar içerisinde biriken bir ağır metaldir. Birikme süresinde devamlı kullanıldığı zaman ve kurşunu devamlı aldığımızda beyne birikir, karaciğere birikir, böbreğe birikir, beyin hastalığı, Alzheimer, karaciğer yetmezliği, akciğer yetmezliği, kalp yetmezliği, böbrek yetmezliği de ondan sonra da koma ve ölüme kadar götürür. İlk belirtileri nedir? Baş ağrısı, tansiyon yüksekliği, karınlarda kramp, kabızlık, halsizlik, adele ağrıları ve bulantı kusmayla başlar kurşun zehirlenmesi. Değerlendirilip taranması gerekir. En tehlikeli olduğu yaş grubu ise çocuklardır. Çocuklarda direkt beyni etkiler. Organlarda birikmez, beyine gider. Zeka geriliği, hiperaktivite, gelişim bozukluğuna kadar götürür. Çocukların oyuncaklarındaki kurşunlar da çok önemlidir. Evdeki boyalarımızda da kurşun vardır. Bunları çocukların kazıması, ağızlarına götürmesi, toprakta oynarken ağzına götürdükçe devamlı yıllar alan bir birikimle hiç akla gelmedik bir şekilde kurşunun yan etkisiyle karşılaşılabilir. Bunun için kendi önlemlerimizi alalım. Protein tozlarını lütfen danışmadan kullanmayalım derim.
Sonuçta günlük protein alımımız önemli mi? Evet önemli. Yeterli almak zorunda mıyız? Kesinlikle zorundayız. Ama söylemesine ben şu kadar gram daha, bu kadar gram daha tozdan alayım, daha iyi spor yapayım, daha güçlü olayım tarzı düşünceler bizi farkında olamayacağımız risklere bile baş etmek zorunda bırakabilir. İlgili kalın ve sağlıklı kalın.